Merhaba arkadaşlar, e, Oyun Cehennemi kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar YouTube'dan nasıl video veya müzik indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Ama bu farklı arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şu an Google Chrome'da o YouTube diye bir sitemiz var arkadaşlar. A P K hani arkadaşlar bunu da tek şey olarak indirebiliyorsunuz. Android olarak. Arkadaşlar şu birincisine tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şuradan arkadaşlar sakın buna tıklamayın. Şurada ah, alternatif indiriler var. İndirmeler var. Şurada birincisine basıyoruz arkadaşlar. Sonra indirilecek dosya. Arkadaşlar burada normal indirelim. Eğer turbo indirmek isterseniz e, büyük ihtimal sizden kart şifrenizi isteyecektir. Ben normal indireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burası virüs şeyi. Burayı direkt kapatın arkadaşlar. Arkadaşlar burada ben robot değilim'e tıklayın arkadaşlar. Sonra ne diyor? Sokak tablosu içeren tüm kare karakterleri seçiniz. E, hepsi, hepsi de yapar. Sokak daha bunlar. Gerçi şunlar olmaz ama. Tamam. Tamam diyeceğiz de. İndir dedik arkadaşlar. Burada yine virüs hatası verir. Ben robot değilim. Tıklayalım yeniden. O yanlış demişiz. Su kütlesi olan bu, bu, bu. Ee, aşağı inebilseydik güzel olurdu. Şimdi ben yanlış yaptık arkadaşlar. Hemen yapalım. Tamam arkadaşlar. Ben robot değilim. Tıklayalım. Nehir içeren tüm resimleri atınız diyor. Evet. Arkadaşlar şurası. Burası. Evet arkadaşlar doğrula diyoruz. Arkadaşlar indir diyoruz arkadaşlar. Bu seferki doğru çıktı. Arkadaşlar burada beklemek için e, yavaş indirmeye, normal indirmeye tıkladığımız için e, biraz elli saniye falan geçecek arkadaşlar. E, on dokuz virgül doksan sekiz megabayt arkadaşlar. Hemen yüklenmesini bekliyorum arkadaşlar. Büyük ihtimal hızlı yüklenir. Arkadaşlar bu tekçe Android'ler için oluyor. Ee, <laughs> bilgisayarlara da e, yüklendi geldiği zaman arkadaşlar ben size yeni videosunu çekip sizlerle paylaşacağım. Ee, evet arkadaşlar son yirmi beş saniyemiz kaldı. Bunun dolmasını bekleyelim.
İsmi O G YouTube arkadaşlar. Yani O G YouTube. Hemen şuradan on dört, on üç, on iki, on saniyemiz kaldı. Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi indirilecek dosyaya tıklıyoruz. Arkadaşlar indirme işlemi başlatılıyor. Burada biraz dolmasını bekliyoruz. Burasını kapatabilirsiniz arkadaşlar. Burayla hiçbir ilgisi yok. Arkadaşlar dolmasını bekleyelim biraz. Ee, dolmasını bekleyelim. yüzde beş oldu. Evet arkadaşlar. Hemen yüzde yedi oldu arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen e, hemen videonun sağ aşağı köşesinde abone olun butonu gözüküyor arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Şu an indirilmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bu normal indirme yaptığımız için biraz yavaş yüklenecek arkadaşlar. Hemen yüzde on dört, yüzde on beş tıklayalım üstüne. İndirilenler arkadaşlar, tamam. Arkadaşlar şurayı şimdi kapatalım arkadaşlar. YouTube'da daha geri sekme açmaya gerek yok. O YouTube. Arkadaşlar şu an yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu laptop'tan yaptığım için BlueStacks'i yükledim. O yüzden laptop'tan yapıyorum. yüzde yirmi dört oldu. yirmi beş. yüzde yirmi altı. Ee, arkadaşlar ben bu dolunca e, sizlerle yeniden birlikte olacağım arkadaşlar. Şu an videoyu duraklatıyorum. Ee, devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, yüklendi. Sizlerle yeniden birlikteyiz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi doldu. Burada tıklıyoruz. Arkadaşlar eğer buradan gelmezse e, hemen şurada indiricimiz vardı arkadaşlar. Hemen indirilenleri arkadaşlar ben şeyden yaptığım için olmayabilir, normal bir şey. Hemen şuradan ara diyelim. Ee, ne arayacaktık hemen? İndirilenler.
Arkadaşlar S dosya yöneticisini indirelim biz. Hemen yedi megabayt dolsun. Arkadaşlar sizin indirmenize gerek yok. Ee, sizin telefonunuzda indirilenler diye bir yer vardır. Oradan zaten belli olur. Ee, ben bilgisayardan yaptığım için ee, o yüzden yüklüyorum. Hemen yüklensin. seksen yedi, doksan iki, doksan sekiz doldu. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, doldu gördüğünüz gibi. Lütfen bekleyin. Bekledik bakalım. Ee, bakalım hemen belgelere girelim. Burası değil. İndirme yöneticisine girelim. Hiçbir şey çıkmadı. Ee, burası değil arkadaşlar hemen. Arkadaşlar çok özür dilerim hemen. S dosya yöneticisine tekrar girelim. C D karta girelim. Burada download'a girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi var. Yükle diyoruz arkadaşlar. Burada en aşağı inip yükle diyoruz arkadaşlar. Yükleniyor. Evet, uygulama yüklendi. Aç diyoruz. Ve arkadaşlar e, e, daha sonra diyoruz. Evet arkadaşlar, buradan Minecraft, Japonya, bunları salla. Ee, bizim şeylerimiz neden değişik? Diller. Ee, şuradan arkadaşlar yazalım. Ee, şurada evlenmenin arkadaşlar herhangi bir şarkı seçin istiyorsanız. Evet. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi indir yazısı geliyor arkadaşlar. Burada indir yazısını tıklıyoruz. Hmm. Arkadaşlar buraya istediğiniz bir ismi de yazabiliyorsunuz. Ee, hemen bağlantıları incelesin arkadaşlar. Arkadaşlar ilk yüklediğim için olabilir, normal bir şey. Burada video kayısına tıklayabilip arkadaşlar burada isterseniz videolu, isterseniz e, normal M P üç şarkı olarak da yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar burada yedi yüz yirmi, yedi yüz yirmi p arkadaşlar görüntü kalitesi bin seksen p'ye kadar çıkıyor. Arkadaşlar e, biz onu da yapacağız şimdi sizlerle. Arkadaşlar biz M P üç olarak bir indirelim arkadaşlar. İndir diyelim. Evet arkadaşlar, evlenme bak indiriliyor. yedi virgül dört megabayt.
Hemen şurayı kapatalım. Arkadaşlar bir virgül ya iki megabaytı doldu arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. Evet. Dolduğu zaman hemen müziklere gireceğiz. Arkadaşlar e, arkadaşlar sizde normal YouTube'da olacak. E, o normal YouTube'u durdurmanıza gerek yok. E, bu YouTube normal YouTube'un yanında olarak da durabiliyor. Arkadaşlar tamam dedik. İndirilenler burada. Arkadaşlar O G Downloader diye size bir şey daha gelecek. Arkadaşlar buradan müziklere giriyorum. Şarkılara baktığımda gördüğünüz gibi bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi video çalıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi video e, M P üç oluyor. Arkadaşlar bir de şimdi şeylisine bakalım arkadaşlar. Videolusu yüklenecek mi? Ona da bakalım. Hemen tıkladık. Evet, ona da tıkladık. Arkadaşlar indire tıklıyoruz arkadaşlar. Yeniden ee, bağlantıları inceliyor. Ee, hayır, burada üstüne tıklıyoruz. Arkadaşlar ben videoyu çok olmaması için yüz kırk dört p yapacağım arkadaşlar. Hemen iki virgül beş. Arkadaşlar ses kalitesini orta diyeceksiniz ve indire tıklıyorsunuz. Yine indiriyor. Biraz bekleyin arkadaşlar. E, e, arkadaşlar ben size bu O G YouTube'un nereden indirileceği zaman aşağı size linkini atacağım arkadaşlar. Ee, e, şurada abone ol butonu olacak arkadaşlar. Orada lütfen bana abone olmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. dört megabayt oldu. Arkadaşlar megabayt az olduğu için biraz yavaş yükleniyor. Normal bir şey. Hmm, gidelim doksan iki, doksan beş ve yüz. Yüklendi. Tıklayalım arkadaşlar. M P dörde basalım. Aç diyelim. İşte burada filmlere tıklıyoruz. Her zaman diyelim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da yükleniyor. Ee, arkadaşlar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ee, hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.